Hepinize tekrardan merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle Roblox'un son günlerde çok popüler olan bir oyunu oynayacağız. Yani A Dusty Trip oynayacağız. Hemen başlayalım dostlarım. Hemen şöyle. Bu arada nasılsınız, nasıl gidiyor? Benim iyi gidiyor, güzel gidiyor. Hayat güzel. Sonunda yaz tatiline girebileceğiz. Çok az bir vakit kaldı. Hemen başlayalım. Yaz tatiline sanırım bir, bir ay falan kaldı. O yaz tatilinde bayağı bol bol videolar çekeceğiz. Arkadaşlar ben buraları hemen yapayım. Siz sıkılmayın. Ben hemen yapıp geliyorum. Evet dostlarım. Arabamız hazır. Bu arada bu detayı fark edenler olmuştur bilmiyorum. Şuraya bir tane hamburger koydum. Acıktığımızda yeriz. Hemen başlayalım. Hadi bismillah. Şöyle. Heh. Bu araba güzel ya, ben bu arabayı sevmiyorum. Ama bu araba şey, bir sorunu var. Çok su götürüyor. Ya motor falan şey sıkıntı değil de benzin falan. Su çok götürüyor bu. Neyse biz basalım. En son ne diyorduk? İşte yaz tatili. Yaz tatiline yani bir ay falan kaldı. Bu arada geçmiş yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun. O zamanlar video çekmemiştim. Allah. Hop. Şöyle gidelim. Ev mi lan o? Ha, tabelaymış. Tamam. Bas bas. Şimdi abi şu ilerlerde shop mop çıkarsa güzel olur. Ya da ev çıksa, ev çıksa güzel olacaktı. Şimdi aklımda bir plan var, onu yapacağım. Bu ev mi? Aa, ev. O da shop aynen. Hadi bu evden tahta çıksın. At. Ne oluyor lan? Dur. Sen bana mı sataşıyorsunuz lan? Gelin lan. Allahu Ekber, bismillah. Ne oluyor? Şimşek çaktı. Bin bin bin. Kapat. Kafama çakacak. Kafama çakacak. Hayır lan, basamıyorum. Allah. Tamam tamam, kaçarız biz. Bir şey olmaz.
Kaçarız kaçarız. Bir şey yapamaz ki. Şöyle çık asfalta. Tamam. Yanımıza çarpıyor ha. Neyse biter şimdi ya. Bir iki kere daha çarpar biter. Bize çok gelmiyor da arkalara yanlara falan çarpıyor. Aa mesela şuraya çarptı. Aa bitti. Tamam. Şurada bir tane ev var. Yani şu eve girelim. Selamun aleyküm kardeş. Oo, hemen. Allah. Ben şunu baltayla bir keseyim. Gel lan. Hop. Biri ikisini de canını götürüyorum. Hadi. Hadi. Öldürme. Birisi ölse güzel. Dur ben şu eve gireyim. Eve de çıkar herhalde. Tamam. <gasps> At at. Ana. Kendim öldüm ya la. Kendimiz öldük. Hayır. Bombayla kendimi öldürdüm ya. Olsun olsun. Tamam olsun. Evet arkadaşlar, yeniden bir araba yaptım ve yine gideceğiz. Bu sefer hiç böyle uğramayacağım. Dümdüz basacağım. Yoksa ölüyoruz çünkü. Şimdi gidelim. Hadi bakalım. Bismillah. Ama ben orada kötü öldüm ya. Keşke ölmeseydim. Orada bir de otuz dolar radyasyon şeyi vardı da. O da bazen çok kötü şey yapıyor. Önümü gördürmüyor. Yemyeşil. Neyse basalım. Şuradan radyomuzu da açalım. Hadi bakalım.
<laughs> Neyse. Şu an kaçta gidiyoruz? Shop var bu arada. yüz yirmi, yüz otuz falan herhalde. yüz yirmi öyle bir şey. Bu hızla acaba köprüye ulaşabilir miyiz? Ya da yirmi bin metreye. Bence ulaşırız. Köprüye ta- takılmazsak. İnşallah. Aa, tornado. Lan bana geliyor. Ay korktum.
Çok korkunç, kaçayım bari.
Allah çarpma. Heh tamam. Güzel güzel. bin beş yüz metreye geldik. Araba hala iyi dayandı ha. İyi iyi. Biz varırız köprüye. Arkadaşlar evet. Yolda giderken bir Allah. Araba kaydı. Şu taşlara çarptım. Şimdi araba, ben bunu nasıl düzelt? Şöyle düzeltebilir miyim ben? Bir dakika. Araba yan yattı abi. Hadi. Hadi. Hadi hadi. Yaparız. Dur şöyle öbür taraftan. İttire kaktıra. Aha. Bir de şöyle yapsak. Nasıl yapacağız onu? E ama dur. O zaman daha da ittiriyoruz. Ne yapacağız abi? Şöyle zıplasam. Tekerleri söksek. Şöyle. Yok abi bu araba düzelmiyor. Neyse bir reset atalım. Aga be. Arabayı düzeltemedik ya. Köprüye ulaşamadık. <laughs> Oy oy. iki bin dokuz yüz beş metre gitmişiz. Bir lobiye dönelim.
Şunu da sesini kapatalım. Videomuzu bitirelim. Neyse dostlarım. Bugünlük bu kadar da. Bu arada dostlarım size bir şey diyeceğim. Twitch'te yayınlara başladık. Arada bir yayın yapıyoruz. Ben zaten şimdi koyarım Twitch linkini. Hem açıklamaya hem buraya koyarım, yapıştırırım. Siz oradan isterseniz Twitch'ten de takip edebilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.